Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Suomenlinna videosuyla beraberiz. Yanımda da Nurlan var. Nurlan'ı belki daha önceki videolardan tanırsınız. Bir videomuz var seninle bu. Aynen. Aynen, Turku'daki Night, Nightlife videosundan. Şimdi ben zaten Helsinki'ye taşındım. Nurlan da buraya beni ziyarete geldi. O yüzden Nurlan'ı Helsinki'de gezdiriyorum. Burada Suomel, Suomenlinna.
Önce öyleyim.
Suomenlinna'ya gidiyoruz. Şu anda onu gösteriyor olacağız. Buradan biletimizi alıp direkt teknelere binebiliyoruz. Tekli bilet üç euro. Gün, günlük bilet ise yirmi dört saat geçerli dokuz euro oluyor. Ve bu biletler hepsinde geçiyor. Yani hem metroda hem bu teknede geçmiş oluyor, hem tramvayda, otobüste. Hepsi dahil ortak bir bileti var. Bir tane aldıktan sonra otobüs veya metro için aldıysanız da burada gelip tekneleri kullanabiliyorsunuz. Az önce biz de şuradaydık. Gayet güzel bir manzarası olan ve havuzu olan bir yer. Ve sonra da hatta şurada kiliseye gittik. Bu da Ortodoks kilisesi. Gayet güzel bir mimarisi vardı. Şurada ise şu an buradan görünmüyor. Sadece çatısının minik bir kısmı görünüyor. Büyük beyaz Helsinki Katedrali var da şu anda görünmüyor buradan. on beş dakikada bir Suomenlinna'ya giden burada teknelerimiz kalkıyor. Ve burada Helsinki'nin genel olarak toplu taşıma ağını görüyoruz. Biz biletliyiz ama bilet kontrolü olmuyor.
Aynen.
Bir tek aslında gece yarısı oldu. Biz o gece gece dört otobüsüne bindik. Gece otobüsünde bilet kontrolü oldu. Onu da gösterdik mecbur. Ama sabah metroya bindik, tramvaya bindik. Hiçbirinde kontrol olmadı. Burada kontroller oluyor işte. Kontrol olursa göstermeniz gerekiyor. Göstermezseniz ceza kesiyorlar. seksen euro bir cezası var. O yüzden bileti almak öncesinde daha iyi olmuş oluyor tabii ki. Burada da Tallinn'e giden büyük gemilerden görüyoruz. Ve tekneye ilerliyoruz. Evet, bahsettiğim havuz şurası arkadaşlar. Aslında denizin üstüne havuz yapmışlar. Şu anda netleşti. Dediğim büyük beyaz Helsinki Katedrali'ni görebiliyoruz artık.
Put it in.
Teknemiz de bu şekilde. Küçük bir vapurla Suomenlinna'ya doğru yola gidiyoruz.
Sauna.
Neresi?
O değil mi? Bence o sauna olmalı. En azından Karya'nın videosunda öyleydi. Ama doğru mu yoksa?
Anlat bize saunayı.
Bilmiyorum ama ben <laughs> Eurovision'da görmüştüm Karya'nın <laughs> saunası gibi.
<laughs> Neresi? Tam göster orayı.
Bak, bak, bak bir tanesi tahtadan, hepsi mavi. Bir tanesi farklı birisi.
Ha. Burada arkadaşlar dönme dolabı görüyorsunuz. Bir tanesi sauna. Şu. Görünüyor kahverengi olan sauna. Dönme dolaba sauna koymuşlar. Bu da Finlandiya'nın sauna kültürünün önemini gösteriyor aslında. Evet, sana bir soru soracağım Nurlan. Finlandiya'da çok fazla ada var biliyorsun.
Aynen.
Peki gittiğimiz yerde bir ada. Toplam kaç tane ada var Finlandiya'da? Tahmin.
Ne bileyim ya.
Tahmin et, kaç olabilir?
Üç rakamlı. Üç rakamlı.
üç rakamlı mı? altı rakamlı mı?
Aa.
Finlandiya'da toplamda yüz yetmiş sekiz bin tane ada var.
Aa.
Dünyada en fazla ada olan ülke değil ama. Üçüncü. Birincisi Norveç, ikinci bildiğim kadarıyla İsveç. Finlandiya'da da üçüncü ve inanılmaz fazla adası var. Ama böyle çok minik minik de bir sürü ada var ya. Mesela karşıda bir tane var, gösteriyorum. Şurası mesela minicik bir ada yani. Küçük bir ev yapmışlar. Adada biri yalnız başına büyük ihtimalle yaşıyor. Her yerde ada var. İnanılmaz fazla ada var burada. Zaten Turku'dasın. Turku'nun her yeri ada.
Ee,
Ha, Turku'da sürekli ada ada gezebiliyorsun. Hemen bir düzeltme yapayım. Kontrol ettim şu anda. Birinci İsveç'miş iki yüz altmış yedi binde. Sonra Norveç, sonra Finlandiya şeklindeymiş. Ama yani hepsinde bayağı fazla adası var. Sular inanılmaz güzel Görünüyor. Parça parça. Gerçekten de. Evet. Suomenlinna'ya, adamıza gelmiş sayılırız.
And then like the next morning you try to remember it.
Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir ada grubu ve adaları hep böyle köprülerle birbirlerine bağlamışlar. O yüzden farklı farklı adalara böyle köprülerle geçilebiliyor. Evet. Suomenlinna. Evet, adanın girişinde hemen burada müze gibi bir yapımız var ve ada hakkında bilgiler var. sekiz adadan oluşuyormuş aslında bu alan. Size hemen küçük tarihi bir bilgi vereyim. Burası aslında eskiden zaten Fin toprakları İsveç'e aitti ve o zamanlarda kurulmuş. İsveç'in kralı tarafından kurulmuş. Sonrasında hep askeri üs olarak kullanılmış. bin dokuz yüz on sekizde burası aslında İmralı gibi kullanılmış bir hapishaneye çevrilmiş. Ve sonra yine İkinci Dünya Savaşı zamanında da yine bir şey olarak kullanılmış, bir base olarak kullanılmış military için, askerler için. Ama en son bin dokuz yüz yetmiş üçte burası Eğitim ve Kültür Bakanlığı'na verilerekten aslında müzeleştirilmiş. Burada resmini görüyoruz. Biz aslında direkt tekneyle buradan buraya gelmiş olduk. Bu adaları böyle gezme şansımız var. Dediğim gibi köprüyle birbirlerine bağlı oldukları için rahat bir şekilde başka bir tekne kullanmadan birbirlerine gidebiliyoruz. Burası tabii bir aslında köy gibi, şehir gibi gezilebilecek çok yer var. Burada da buraları görün diye öneri vermişler. Hatta kışı da aslında çok güzel görünüyormuş. Kışın da karlı olarak böyle. Şu anda bir adadan öteki adaya doğru gidiyoruz. Böyle köprülerden geçerek köprüyü gösterebiliriz. Güzel, çok tatlı. Ben buraya turist olarak gelen insanlara sorduğumda böyle Helsinki'de en çok neyi beğendiniz dediğimde hep genelde Suomenlinna deniyor. O yüzden bence burası Helsinki'ye gelen birinin kesinlikle ziyaret etmesi gereken bir yer. Ve burada bayağı uzun bir vakit de geçirebilirsiniz. Dediğim gibi birkaç ada olduğu için görülebilecek çok fazla yer var. Yani yazı da çok güzel zaten. Kışı da resimde gördük. Çok güzel görünüyordu karlı bir şekilde. Yani her mevsim gelinebilecek bir yer. Ama tabii yazın bence gezmek, yürümek daha kolay olmuş oluyor. Hava güzel olduğu için tabii yazın tercih ediyoruz. Burada yine bir adadan başka bir adaya köprüyle geçiş yapıyoruz.
Şu anda şu adadayız. Bu aslında tam savunma adası gibi. O yüzden burayı özellikle bir askeri üs olarak kullanıyorlarmış. Hatta burada hala silahlar varmış, işte anti uçak silahları. Zaten mimarisi de biraz böyle o eski military mimarisi gibi duruyor. Evet arkadaşlar, uçak savar silahı bulduk. Üzerinde bir tane kuşla. Bunlar işte askeri üs olduğu için herhalde kale tarzı işte. Eskilerden kalma. Tabii bu dediğimiz yavruydu. Asıl büyükler burada. Bence bu ada grubu stratejik olarak gerçekten de önemli. Çünkü Helsinki merkez hemen şurası aslında çok yakın. Ve buradaki adaları silahlandırıp aslında şehrin savunması için tam böyle kullanacak muhteşem bir stratejik alanları var. Bunlar işte en son Sovyetler Birliği saldırıldığında kullanılmış herhalde ve yani Sovyetler Birliği'nin saldırısına rağmen Finlandiya yenilmemiş. Bu da herhalde stratejik avantajından kaynaklanıyor. Coğrafyasından. Ve böyle herhalde adaları da silahlandırıp kendilerini bir şekilde savunabilmişler. Hemen bir yakın çekim alalım. Nurlan tekrardan çalıştırıyor. <laughs> Yakın çekim alalım. Bu, bu uçak savar. Diğerleri de büyük ihtimal gemiler için. Büyük toplar. Bu da hava saldırıları için. Arkadaşlar bu bin sekiz yüz doksan yedi modelmiş. Oldukça eski. Tabii yazın gelmenin avantajı pek çok çiçek de görebiliyoruz. Helsinki'de, Finlandiya'da uzun bina var mı yok mu derseniz, evet, New York tarzı binalar da var. Ama tabii çok fazla değiller. Şu anda merkez adaya geldik. Burada böyle kafeler vesaire var. Bir tane büyük bir aslında kilise var. Böyle bu yoldan yürüyoruz biz de. Burada kilise arkadaşlar ağaçlardan çok belli olmuyor ama bin sekiz yüz ellide yapılmış. Oldukça eski bir kilise. Burada da dediğim gibi eskiden hapishane olarak kullanılıyordu ve bu yüzden böyle yüksek duvarlı bir alan görüyoruz.
Şimdi teknelerin park edildiği yere geldik. Burası da oldukça tatlıymış dedim. Çok bayrak görüyoruz. En güzel görünen adalardan birine geçiyoruz şimdi de. Burada bir adet müzemiz var. Ve müzenin hediye dükkanı. Buraya da bir müze daha yapmışlar. Buradan bilet alınıp girilebiliyor. Fiyatı da yedi euro ama öğrenciye dört, on sekizden küçüklere de ücretsiz. Normalde Baltık Denizi pek şey değil, dalgalı değil ama burası oldukça dalgalı. Evet, biz şimdi geri Helsinki'ye dönüyoruz. O yüzden bota binmek üzere, vapura binmek üzere yürüyoruz. Yani neden dönüyoruz? Aslında tüm ad-, tüm adaları gezemedik. Her yeri gezemedik çünkü çok büyük. Yani biz hem yorulduk hem acıktık, o yüzden geri dönmeye karar verdik. Ama buranın böyle her yerini gezmek için bayağı bence tüm günü ayırmak lazım. Öteki türlü zor ve yani enerjik olmak lazım böyle gelip gezmek için. Bence çok güzel.
Aynen.
Sen nasıl buldun buraları?
Beğendim, bayağı güzel, farklı.
Değil mi? Yani Biz Helsinki'de farklı yerlerde gördük kiliseleri falan da, yani asıl böyle görünmesi gereken yer burası.
Aynen.
Değil mi? O zaman videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım güzel, sizin de sevdiğiniz bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın diyorum. Kanala da yine abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.